Bütün o bölge tamamı Abdullah Öcalan'ın talimatıyla hareket ediyor. Onu da parti lideri olarak kabul ettikleri için. Mesela onun yerine başka bir parti lideri geçirsinler P K K'nın başına. Yine onun da sözünü dinlerler. Çünkü komünist ideolojide parti ve lider çok önemlidir. Partiye göre hareket ederler. Partinin aldığı karara göre. Liderin aldığı karara göre hareket ederler. Lider de genellikle partiye uyar ama lider esastır. Dolayısıyla burada karmaşık bir durum yok. Yani Kandil'de ayrı bir P K K var. Bilmem nerede ayrı P K K var. Öyle bir şey yok. Bir tane P K K var. P Y D'de, P J A K'da, işte K U K'da hepsi P K K'nın çeşitli isimler almış şekilleri. Aksi bir durum yok. <clears throat> Evet. Daha önce de mesela Abdullah Öcalan büyük bir P K K'lı katliam başlamıştı. Türk ordusu dağlarda, taşlarda kazıyordu yani P K K'lıları. Bu katliamı durdurmak için geri çekilme kararı almıştı Abdullah Öcalan. iki bin iki tarihinde. Tamamen durmuştu P K K hareketi. Yani kökten durdurmuştu. iki yüz, üç yüz, dört yüz falan P K K'lı günde öldürüldüğü oluyordu. Yani dağlarda her yer onların leşleriyle dolmuştu. Buna tedbir alındı o zaman. Yani P K K'lıların öldürülmesinin durdurulması için. Şu anda da öyle. Yine bir P K K'lı katliam olacaktı. Bu durduruldu. Bir de Kandil ayrı, bilmem işte başka şey ayrı, öyle bir konu yok.
Evet.
Hepsi tek merkezden. Ama bir müşavereli kavga var, anlaşmalı kavga var. Yani sandalcı kavgası gibi. İyi polis, kötü polis şeklinde. İşte Kandil ben saldıracağım diyor, Abdullah Öcalan durun durun falan diyor. Yine Kandil biz yakıp yıkacağız diyor. Abdullah Öcalan durun durun diyor. O zaman da diyor ki ya Abdullah Öcalan bizi kurtaran kahraman. <clears throat> Süper bir insan. Halbuki Abdullah Öcalan taktiği bu. Yani siz saldırın ben durdurayım diyor. Ben durdurduğumda yine siz saldırın, yine ben durdurayım. Böylece biz legal hale geliriz diyor. Yani kendince bir taktik uyguluyor. Ve bu taktiği de birçok kişi yiyor. Yani anlamıyorlar. Ya diyorlar bak adam ne kadar mübarek adammış. Namazında, niyazında, Risale-i Nur'da okurmuş bu. Bize bebek katil olarak gösterdiler ama bu katilliği durduruyor, katliamı durduruyor.
Evet.
Kan akıtmayan, barış insanı bu ya diyorlar. Nobel Barış Ödülü'ne layık olacak bir adam. Buna biz sekreteri oluşturalım. İzmir'de de bir villa verelim denize karşı. Adam rahat etsin diyorlar yani. Biz yanlış anlamışız diyorlar. Bu taktiği birçok insan yiyor. Kandil'in ikisi, biz duramıyoruz artık yerimize diyorlar ya, artık silahlarımızı hazırladık. Mermiler falan da hazır. Atağa geçeceğiz. Türkiye'yi birbirine katmaya hazırız diyorlar. Abdullah Öcalan bir haber gönder ya diyorlar. Hemen heyet geliyor. Onlara söylüyor ya diyor, herkes rahat dursun. Sakın diyor, bizim yolumuz barış yoludur. Böyle bir şeye gerek yok. Kabul etmiyorum diyor. Tamam patron diyorlar. Sen doğru söyledin. Biz saldırmayacağız. Senin sözün üzerine. Sen olmasan saldırırdık diyorlar. Ama senin sözünü çiğneyecek durumumuz yok. Sen büyük adamsın diyorlar. İyi, bunu anladığınıza göre evet, mesele yok diyor. Avrupa'nın çirkin, çocukça bir oyunu ve bu çok ilkel bir taktik. Yani en kötüsünden taktik yapıyorlar. Yani halk arasında derler tavşana kaç, tazıya tut derler yani. Müşavere kavga derler, sandalcı kavgası derler buna. İyi polis, kötü polis derler. Bu en ilkel yöntemdir. Ama bu Orta Doğu ülkelerine uygulanan yöntemlerden bir tanesidir. Mesela Avrupalılar yemez bunu. Mesela Amerika'da bunu yapmaya kalksan anında rezil ederler adamı. Hemen yakalanırsın. Bırak boyunu derler, rezillik yapma, aklını başına al derler. Ama politikacılar yiyor, siyasetçiler yiyor, inanılır gibi. Yani inanıyor adam. Bayağı inanıyor.
bin dokuz yüz seksende e, P K K, siz biliyorsunuz zaten Adnan Bey inşallah, e, tamamen Türkiye'yi terk edip Suriye ve Lübnan'a çekilmişti. Çok ciddi bir e, ordunun cevabı olduğu için öyle söyleyeyim.
Ya kardeşim, daha önce ordu diz çöktürmüştü bunlara.
Evet.